Şimdi bu diğer husus olan ana mahkeme olayı var. Yani ana mahkeme dediğim buraya neden geldiğinizi ifade ettiğinizi, ülkeden neden çıktığınızı, neden Avrupa Birliği olan Almanya veya farklı bir ülke önemli değil. Neden buraya iltica ettiğinizi size soruyorlar. Mahkeme dediğimiz olay da şöyle anlaşılmasın, işte Türkiye'deki bildiğimiz mahkeme salonları gibi değil. Küçük bir odadır, boş bir odadır. Sadece bu işte yıllarını vermiş veya bu işte bayağı iyi tecrübe kazanmış bir devlet memuru ve yanında katip denilen olay, onun söylediklerini hepsini bilgisayara geçiren, sana söylenen her cümleyi ve senin ağzından çıkan her cümleyi bilgisayara geçiren bir devlet memuru ve yanında tercüman oluyor. Ekstra bir kişiye oluyor ya olmuyor. Yani 3-5 kişiden, 2-3 kişiden oluşan bir toplulukla beraber bir odanın içinde sana sorular soruluyor. Başlangıçta şöyle başlanılıyor. İşte sen nasıl geldin? İlk yol ifadesi diye video çektim, ilk ifademi, ilk şeyim diye. O videoda sana sorduklarını ve senin onlara söylediğin şeyleri tekrar senden duymak istiyorlar. Tekrar sana soruyorlar. Ne zaman geldin? Ülkeden nasıl çıktın? Nerelerden geçtin? Hangi ülkelerden geçtin? Kimler sana bu yolda yardımcı oldu? O insanların bilgileri var mı falan filan. Sen ilk ifadende ne söylediysen aynısını söylemek zorundasın. Örnek veriyorum, ayın birinde Türkiye'den çıktım diyorsun ama o mahkemede şey diyorsun, işte ben ayın 15'inde çıktım. Emin misiniz? Evet eminim. İşte Türkiye'den uçakla yurt dışına çıktım deyip sonraki bu mahkemede işte karayoluyla ülkeyi terk ettim derseniz sizin için iltica büyük sıkıntıya girecek. Çünkü şey muamelesi görüyorsun, sen yalancısın, sana güvenmiyoruz. Sana güvenmemiz için söylediğin her şeyi belgelemelisin artık. Olayına geliyor, yani iltican tamamen yanmış gibi bir şey oluyor. Yalan söylediğini görürlerse, ifadede tutarsızlık olursa. Bunun için net konuşmak ve tutarlı olmalısınız. İlk ifadende ne söylediyseniz onun devamını getirmelisiniz. Bu ilk mahkemede sana ön bilgilendirme sorularını tekrar sorduktan sonra asıl süreç başlıyor sizin için. Sana konuşmak söyleniyor, kendi tanıtıyorlar. Sen buraya niye geldin? Niye ülkeyi terk ettin? Bize anlat. Anlatıyorsun, anlatıyorsun, anlatıyorsun. Anlattıkların bittikten sonra bu sefer ya da sen konuşurken sana soru soruyorlar. Seni işte ama bunu yapamaz mıydın ya da şunu yapamaz mıydın falan, sürekli sana sorular yönlendiriyorlar. Seni sıkıştırıyorlar ya da psikolojik bir baskı altına almaya çalışanlar oluyor. İşte varsa yalan söylüyorsan işte yalan söylememen, tekrardan bazı şeyleri itiraf etmeni sağlamaya çalışıyorlar. Ve kimisi, benim arkadaşım var, bir saat mahkemede, bir saat sadece bir, bir buçuk saat süren insan da var. Bir gün boyunca mahkemesi tamamlanmayıp başka bir güne devam edecek deyip başka bir tarih verip tekrar devam eden arkadaşım da oldu. Yani bu tamamen size bağlı bir şey, mahkeme o ifadenin ne kadar uzun süreceğiyle ilgili. Çünkü size şunu soruyorlar: yeterli mi, artık anlatacağın veya ekleyeceğin bir şeyler var mı diyorlar. Sen evet var deyip veya konuşmak istiyorum dedi dersen seni dinlemek zorundalar bu insanlar.
Bunun için net konuşmalısınız, her şeyi iyi anlatmalısınız ve anlatmanız gereken her konuya detaylıkla yani değinmelisiniz. Çünkü o mahkemede söyleyecekleriniz bundan sonraki bütün iltica sürecinizi etkiliyor. Örnek veriyorum, bu mahkemede ret yediniz, tekrardan işte duruşma talebinde bulunursanız, örnek veriyorum bir konuya değinmemişsiniz, o ikinci duruşmada o konuya değinemiyorsunuz. Çünkü ilk mahkemede hangi konuya değinmişseniz o konu üzerinde durmak zorundasınız. Başka bir şey ekleyemiyorsunuz. Onun için elinizde ne varsa, hangi sebeplerden gelmişsiniz, bu işe yarar ve yaramaz demeyip her şeyi anlatmalısınız. Ve uzun sürüyor. Yani uzun sürmesi de sizin elinizdedir açıkçası, bunu söyledim. Seni orada yalancı ya da bir açığını yakalamaya çalışacaklar. Misal örnek veriyorum, mahkemenin başlangıcında ilk saatte sana sorduğu bir soruyu 4-5 saat mahkemenin sonunda ya da ifadenin sonunda o kadar yorulmuşsun, 4-5 saattir ifade veriyorsun, sonunda tekrar o soruyu sana sorabilir. Tek amacı farklı bir cevap vermen yani. Örnek veriyorum, o ilk soruda şöyle şöyle deyip 5 saat sonra sana sorduğu zaman başka bir şey dediğin zaman senin için yine her şey çok daha zor oluyor. Çünkü şey yine muhabbetine giriyor. Sen yalancısın hesabı. Bir söylediklerin birbirini tutmuyor. Bana 3 saat önce bunu söylemiştin, şimdi niye bunu söylüyorsun? Bunun için kendinizi çok iyi hazırlayın buna ve ne söylediğinizi bilin, farkına varın. Tutarsızlıktan yani böyle net olun. Böyle bu anlattıklarınızı yani şey hissetmemeleri gerekiyor. Yalan söylüyorsun. Bazı hikaye anlatıyorsun. Şey değil. Bir de kanıt çok istiyorlar. Yani ne söylersen söyle tamamen kanıt istiyorlar. Yani bunu bana nasıl kanıtlayabilirsin? Bunları yaşamış olabilirsin ama bunu bana nasıl kanıtlayabilirsin? Kanıt istiyorlar. Diyorlar bunlar bir başkasının hikayesi olabilir ya da bunlar senin uydurduğun bir şeyler de olabilir. Bana kanıtlamalısın. O ülkeden çıkışın can, özgürlüğün tehlike altında olmalı. İşte can güvenliğin olmamalı. Ve bunları bana kanıtlamalısın. Belgelerle ya da videolarla, fotoğraflarla. Nasıl kanıtlıyorsan kanıtla ama bana hikaye anlatma diyor. Bana kanıtlı şeylerle gel. Yani buna çok dikkat ediyorlar. Sürekli belge talebinde bulunuyorlar. Var mı belgen, var mı bir kağıdın ya da var mı bir kanıtın? Yani söyleyeceklerim çok fazla bir şey yok bu konuda. Tek söyleyeceğim şey tutarlı olun, dikkatli olun. Yani ne söyleyeceğinizden emin olun ve süre zamanı da size bağlı olan bir şeydir. Psikolojik baskı yapan birçok insan var. Çünkü oradaki insanlar yani aklınızın alamayacağı kadar birçok ifade almış ve bu konuda çok tecrübeli insanlar. Yani geldiğiniz ülkeyi sizden daha iyi tanıyorlar. Size öyle söyleyeyim. Çünkü çok şey dinleyip araştırıp onlara çok iyi bilgiler geliyorlar. Bu konuda özgüveniniz yerinde olmalı ve cesur olmalısınız.